Bugün hep birbirinden güzel yaprakla ilgili yemekler var. Önce soğuklardan başlayacağız. Onların görselliğine, inceliğine, tadına bakacağız. Profesyonel şef arkadaşlarımız var. Değerlendireceğiz. Sonrasında batın tadına bakacağız ve yaprak sarma, sıcak olan yaprak sarmayla da sonlandıracağız. Şimdiden şu yarışmacılar çok bekledi güneşin altında. Bir alkışlarsak onlara bir moral alkışı olsun.
Benim YouTube kanalı var. Oraya atıyorum bunları. Evet.
Evet kıymetli misafirler, en iyi bağ yaprağı yarışmamız sonuçlandı. Tokat'tan gelen jüri başkanımıza şimdi mikrofonu tutacağım. Yapraklarımız burada ama göremiyorlar onu, değil mi? Herkes göremiyor. Nasıl görecekler? Evet. Başlayalım şöyle. Ödülleri akşam vereceğiz ama siz açıklayabilirsiniz şu anda. Evet. Evet, jürimizi biraz daha öne alalım. Hocam, biz önce siz kendinizi tanıtır mısınız Sayın?
Önce jüriyi tanıtayım. Orada da tanıtacaktım. Ben Gazi Osman Paşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi dekanıyım. Aynı zamanda bağ yetiştirme ısrarında Profesör Doktor Rüstem Cangi. 2005'ten beri burada Bağpınar'da başladık. Tabii asma yaprağı ile ilgili ilk yüksek lisans tezi jürimiz Duran Kılıç şu anda araştırma enstitüsünde ziraat doktoru olarak devam etmekte. Aynı zamanda ben Erbaa Narince Bağ yaprağının coğrafi işaret raporunu biz hazırladık. Yani biz esasında hani Tokat'tayız ama Erbaa'da tarımla, bağla ilgili her zaman belediyemizde, ziraat odamızda, Tarım İlçe Müdürlüğümüzle birlikte hareket ediyoruz.
İkinci jüri üyemiz Erbaa Ziraat Odası'ndan Hatice Aydın hanımefendi. Bitki Koruma Bölümü öğretim üyemiz, aynı zamanda dekan yardımcımız Profesör Doktor Dürdane Yanar hocamız. Çalışma alanı biyolojik mücadele, özellikle kalıntısız bağ yaprağı konusunda, ilaçlama konusunda çalışıyor. Yine üreticilerimizin yakından tanıdığı Erbaa İlçe Tarım Müdürlüğü'nden Muhsin Yalcı, Ziraat Yüksek Mühendisi. Duran Bey'i de tanıttım. 5 kişilik bir jüriyiz. Burada özellikle ben bağ yetiştirme ıslahı olarak böyle asma yaprağı ile ilgili bu tip bir organizasyondan dolayı belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum, Ertuğrul Karagöl Bey'e. Bunun dışında burada coğrafi işareti aldık ama şunu söyleyelim. Tabii Türkiye'nin her tarafında Tokat bağ yaprağı, bu bölgenin yaprağı merkezde çok önemli ama ilk coğrafi işaret Erbaa tarafından alındı asma yaprağında. Bu açıdan da bir önemi var. Ama bu önemin anlam kazanabilmesi için burada 20'ye yakın asma yaprağı paketleyen tesis var. Bu tesislerin bizim Ticaret Sanayi Odası'ndan bu coğrafi işaretle ilgili barkodları alıp bu markayı sahiplenmeleri lazım. İhracata giden yapraklarda bu kullanılıyor ama yurt içi yapraklarda yeterli düzeyde olmadığını biliyorum. Bu konuda onlara da bir iş düşüyor. Çünkü Tokat'ın en önemli ve Erbaa'nın en önemli ticari getirisi olan ürünlerinden bir tanesi yaprağı. Bu şekilde sahip çıkılması lazım. Bir diğeri de gıda güvenliği önemli. Her geçen gün daha iyiye gidiyor ama kalıntısız, yani zirai ilaç kalıntısız asma yaprağı üretimi konusunda da fakülte olarak bizden ne kadar destek isterlerse biz onu fazlasıyla, ziyadesiyle sağlamaya çalışacağız. Çünkü bu markanın sürdürülebilirliği için çok önemli. Bu konuda da diyeceğim kısaca bu. Ayrıca burada sonuçlara geçmeden önce özellikle şunu söylüyorum. Bu festivalin merkezinde kesinlikle şunu da söylüyorum. Belediyemiz bunu düzenliyor ama bağ yaprağı üreticilerimiz için ben gerçekten Erbaa'daki üreticilerimiz için bir alkış istiyorum. Çünkü onlar var ki bu ürün üretiliyor. Buraya ekonomiye ciddi para kazandırılıyor. 14 tane yaprak geldi buraya. 14'ü de kaliteli yapraktı. Hepsi narince bağ yaprağı. Hepsi kaliteli ama biz bunu yaklaşık 2-2,5 saatlik bir değerlendirmeye tabi tuttuk yaprakları. Öncelikle genel bir değerlendirme, sonra her jüri bireysel bir değerlendirme yaptı. Bu yaprakların üzerinde numara vardı. Biz kimin olduğunu bilmiyoruz.
Numaralandırılan yaprakları değerlendirdikten sonra ilk beşi seçtik. İlk beşi tekrar kendi içerisinde değerlendirdik. Hani nelere dikkat ettik derseniz burada şekil, görünüm, renk, koku, aroma, tat ve tekstürle liflilik gibi değişik parametreler açısından değerlendirdik. Değerlendirdikten sonra 3 tane üreticimizi söylenildiği üzere belirlemiş olduk. Ben katılan tüm üreticilerimize teşekkür ediyorum. Bölge adına bunlar katılmıştır. Şimdi ben ilk üçe girenleri sondan itibaren söylemek istiyorum. Bu 22. Uluslararası Erbaa Bağ ve Festivalimiz için özellikle geleneksel kültürel yaprak festivalinde bu sene 2022'de üçüncü olan 18 puanla 25 puanlık bir değerlendirme üzerinden yaptık. 18 puanlık puanla Mihrican Erdoğan üçüncü oldu. 19 puanla Alacabağ Kadın Kooperatifinden gelen yaprak ikinci olmuştu. Bu senenin şampiyonu 20 puan alan Burak Özdemir. Tebrik ediyorum.
27 Leyla.
Ödülleri daha sonra verilecek. Ben teşekkür ediyorum jürimiz adına. İnşallah seneye tekrar bir arada bulunmak üzere.
Hocam teşekkür ederiz maşallah. Çok heyecanlısınız. Her zaman bekliyoruz sizi. Evet, bir alkış gönderelim. İlk üçe giren çok değerli hemşehrilerimize. Evet, ödülleri sahnede takdim edeceğiz. Akşamda buyurun buyurun. Evet kıymetli misafirler, Aysima isminde 9 yaşındaki bir kız çocuğumuz kayıpmış, kaybolmuş. Görenler ya da sesimizi duyuyorsa bu çocuğumuz Aysima Akkavak, 9 yaşında bir kız çocuğumuz. Hemen sahnenin yanına getirebilir. Atatürk heykelinin olduğu yere görenler. Aysima Akkavak isminde bir çocuğumuz kaybolmuş. 9 yaşında. Evet, şimdi Elif Hanım buradalar efendim. Hoş gelmişler. Ayvaz Hocam buradalar. Nasılsınız? Nasıl bulduk Erbaa'yı?
Teşekkürler. Erbaa merhaba. Nasılsınız? Woohoo! Ya gerçekten sevgili belediye başkanımız Ertuğrul Karagöl hakikaten bizi 3-4 yıldır çağırıyor ama araya pandemi girdi başkanım. Allah'tan neyse ki atlattık diyelim. İyi ki gelmişiz. Ben mikrofonu alınca ne yapıyorum arkadaşlar? Beni bilenler bilir. Havasına, suyuna, taşına, toprağına bir can feda bir tek dostuma. Her Köşesi cennetin ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Hep beraber. Lay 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 lay. La la lay lay la lay lay. La la lay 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 lay. Seviyorum sizi Erbaa.
Maşallah, ne güzel bir kelamdı böyle. Evet efendim, şimdi Ayvaz Hocam, devam ediyor mu yarışma? O zaman yarışma devam ederken ben kıymetli protokolümüzü hemen arka tarafımızda standlarımızın açılışına davet edeceğim. Oradaki açılışları yapacaklar. Ondan sonra biraz aramız var ve akşam birbirinden güzel sanatçılarımızla Erbaa Cumhuriyet Meydanı'nda olacağız. Yöremizin çok özel seslerinden Ayşegül Pınar bizlerle olacak ve "Çırpınırdı Karadeniz bakıp Türk'ün bayrağına" diyen o muhteşem sesiyle Azerbaycan'dan bize selam getiren Azeri'nin muhteşem konseri ERBAA Belediyesi Cumhuriyet Meydanı'nda olacak. 3 gün boyunca muhteşem bir festivale Erbaa'mız ev sahipliği yapıyor. Kaymakamlığımız ve belediyemizin öncülüğünde 22. festivalimizde inşallah hayırlara vesile olsun. Açılışımızı yapmış olduk. Emeği geçenlere çok ama çok teşekkür ediyoruz. Standlarımızın açılışı, ardından Erbaa Cumhuriyet Meydanı'nda Azeri'nin konseri ve diğer etkinliklerle, ödül törenlerinde programımız devam edecek.